Bana bir yavru kedi hediye etmek istiyorsun. Abi yavru kedi ben hani şu an ya şimdi bir hayvana bakmak bir sorumluluk abi. Çoğu insanın yaptığı hatalardan birisi, özellikle genç arkadaşlar, böyle işte hayvan almak istiyorsunuz. Kuştur, köpektir, kedidir ama bunların çok sorumluluk abi. Ve o sorumluluğa hazır değilseniz yani hayatınız güzel geçmeyebilir, öyle söyleyeyim. Yani şimdi ben kedi köpek çok seviyorum bu arada. Hayvanları çok severim ama hayatımda bir kediye köpek istiyorum ilerleyen zamanlarda ama geçenlerde bir tekrar düşündüm mesela. Ay ben şu an köpek alsam muhtemelen hayatımı kötü etkiler diye düşündüm. Dedim ya lazer odak olmaya çalışıyorum diye. İlerleyen zamanlarda öyle bir şey istiyorum ama şu an bir yavru kedi olmaz ya. Kabul edemem. <laughs> Başka biri almak isteyebilir ama belki. Chat'te kaç kişi var bakayım. Chat'te 180 kişi var. Hayvanların bebekten farkı yok, bakması zor. Evet yani onlar da büyük sorumluluk. Ya özellikle genç arkadaşlara böyle dikkat edin yani. Hem böyle almak istiyorsunuz kedi köpek ama sorumluluğu çok oluyor abi. Yani dikkat edin. Abi kedi de uğraştırıyor ya. İşte tüyleri dökülüyor bilmem, kaçabilir. Kaçması da sorun. Sürekli işte dışkısını temizlemek sorun bilmem. Bir sürü ek uğraş yani. Ha bir de kedi aldın kenarda dursun değil ki abi. Sevgi de istiyor, bir şey de istiyor. Yani sonuç olarak ona da vakit ayırman lazım. Öyle demiyorsun, sürekli pisi başına vakit geçiriyoruz. Ben köpek aldım, günde 3 kere dışarı çıkartıyorum. Bu sebeple bel ve sırt ağrıları azaldı. Güzel, güzel. Artıları olabilir tabii ki, ona bir şey demiyorum. Ama abi ben zaten normal yürüyüşe çıkıyorum. <laughs> Ben onun farkındayım mesela. Sürekli bilgisayarda vakit geçirdiğim için ben de düzenli olarak yürüyüşe çıkmazsam ya da koşuya çıkmazsam zaten benim de bel ağrılarım oluyor. Dolayısıyla ben kendimi o noktaya getirmiyorum. Ama abi işte mevzu yürüyüşe çıkartmak değil ki, işte birçok şey var. Arkada görmediğin, alana kadar görmediğin birçok şey var. Mesela hayatta bu yine kedi köpekten girdik ama ilginç bir konu. Mesela uzaktan her şey yani hoş görünür derler ya, o da uzaktan her şey kolay görünür. Mesela sen işte bir film izliyorsun, diyorsun ki lan bu film ne böyle, ben çeksem ben daha iyi yapardım falan diyorsun. Ya da işte uzaktan bir Twitch yayıncısını görüyorsun, YouTube yayıncısını görüyorsun, diyorsun ki ben bundan daha iyi yaparım. Ama işte zaten bu herhangi bir şey daha iyi yaparım diye iddia ettiğiniz şeyi bir gün deneseniz abi, bir hafta dene sadece, bir hafta YouTuber olmayı dene, bir hafta Twitch'te yayın yapmayı dene. Ne kadar zor olduğunu görüyorsun ya da YouTube Twitch için değil herhangi bir şey için geçerli. İşte kedi köpek de biraz öyle. Hani uzakta ne var ya hani bir kedi köpek ne olur ki falan diyorsun ama çok fazla görmediğin ekstra şeyler çıkıyor ya da önceden tahmin edemeyeceğin şeyler çıkıyor.